Geliştirme sürecindeki gladyatör oyunumuz bölüm 4. Bu bölümde yürüyen tank, ağır vasıta Gallus'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Gallus kapı gibi kalkanlarla savaşan bir gladyatör sınıfı. Evet, çok yavaş ama acayip sorun çıkaran bir gladyatör. Şimdi Gallus diğer gladyatörler gibi seri vuruşlar yapmıyor ama tek vuruşuyla da bizi yere serebiliyor. Hatta bu öyle bir vuruş ki kalkan açıksa onu da kırıyor. Yetti mi? Yetmedi. Bu adamın asıl gücü alan kontrolü yapabilmesi. Daire şeklindeki alanında çok gezersek direkt pişman ediyor. Önce bize vurup yere düşürüyor. Ardından yerde dövmeye, kitle kontrolü uygulamaya devam ediyor. İlk hamlesini yemedik diyelim. Devamında alanına yine yakalanabiliyoruz. Ve bu alan kontrolüne kalkanımız da fayda etmiyor. Bu adam bu kadar sorun çıkarırken üzerine saldırılarımıza karşı da ciddi bir kalkan gücü var. Öldürmesi de kolay değil. Özetle Gallus savaşta bize öyle çok fazla hasar vurmuyor. Ama hasar vurabilen dostlarına fırsatlar oluşturuyor. Alanımızı daraltıyor, gardımızı düşürüyor. Dostları da bizde çok daha rahat dövüşüyor. Tank artı destek bir gladyatör diyebiliriz yani. Peki bundan 30 tanesine karşı savaşsak ne olur? Çok da sinir bozucu olur. <laughs> Yere düşürürler, kaldırmazlar. Yıldırım seti falan denedim ama yok. Oyun geliştirme serilerimizin devamı için takip edebilir. Trakonius'u da Steam'den istek listenize ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.